Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Aternos'ta 250 dakika beklememek için bulduğumuz taktiği anlatacağız. Ve gerçekten ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Çünkü ufak şeylerde bu taktik bozulabiliyor. Ondan dolayı videonun tamamını izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi
Aynen, ayrıntılı bir şey anlatacağız şimdi.
evet arkadaşlar, bakın çok ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Arkadaşlar öncelikle bir VPN lazım bize. Touch VPN. Bunu indiriyoruz.
Aynen.
Eskiden arkadaşlar, VPN açıyorduk, giriyorduk. O zaman oluyordu ama artık VPN açtığımızı fark edebiliyorlar. Ancak eğer VPN'imizi kaydolmadan önce açarsak, bizim mesela diyelim Almanya'ya bağlan, tamam. O zaman direkt adam seni Almanya'da sanıyor. Ondan dolayı bu taktiği fixleyemiyorlar arkadaşlar şu anda.
Evet.
İleride fixlerler mi bilmiyorum ama zor gibi geliyor. Şurada iner bir şey. Tamam. Buraya geldi kuram. Az sonra bir sekme açılır. Aynen. Bunu da kapat. Bunlar önemli değil. Şimdi arkadaşlar Aternos'a girmeden önce bakın burası çok önemli. VPN'imizi açıyoruz ve buradan bir ülke seç. Tamam. Bak sağ üst köşede ne var? VPN. Buna bas. Buradan bir ülke seçeceksin.
Best Choice'da kalması sıkıntılı biraz.
Aynen, Best Choice biraz sıkıntılı olabiliyor.
Bunda kalmasın.
Mesela Almanya olabilir, Hollanda olabilir. Mesela Fransa'ya bağlanalım. Tamam, Fransa'ya connect. Bağlan dedim. Tamam, Fransa'ya bağlandı. Şimdi artık Aternos'a geçebiliriz. Arkadaşlar Aternos yazıyorsunuz. Tamam. Şimdi Aternos'a girmeden önce size söylemem gereken birkaç şey var. Bakın. VPN'iniz her şekilde açık. Sabitlenen yorumlara her zaman bakın arkadaşlar. Sabitlenen yorumlarda çok önemli şeylerden bahsediyoruz. Daha sonra bazıları yapamayınca bu sefer şey yapıyor, olmadı, yalan falan diyor. Arkadaşlar videonun tamamını izlemeniz gerekiyor çünkü gerçekten çok önemli ayrıntılardan bahsedeceğiz. Bu ayrıntıların birini bile yapmazsanız işe yaramayabilir. Şimdi bakın. Buradan kayıt ol diyoruz. VPN'imiz hala açık ve aynı ülkeye bağlanıyoruz her zaman. Fransa'ya mı bağlandık? Bundan sonra hep Fransa'ya bağlanacağız. Bak, Aternos'a girmeden önce Google'da bağlanacaksın Touch VPN'e. Daha sonra Aternos'a girip arkadaşlar kayıt olmanız lazım ilk defa. Çünkü daha önceki hesaplarınız artık gitti. Yani 250 dakika bekletiyorlar ya. Onlar bir kere Türkiye'de açıldı. Ya da arada VPN'i mesela kapattınız yanlışlıkla. O zaman Türkiye'de olduğunuzu anladı. Burada ondan dolayı yeni hesap açmanız lazım. Mesela şöyle bir uyduruk bir hesap açtım. Tamam. Kayıt ol. Bunlar zaten kolay şeyler. Şifrenizi oluşturun. Kayıt ol dedik. Bakın VPN hala açık. Ve Aternos'tayken VPN'inizi kapatmamalısınız arkadaşlar. Mesela diyorsun ki ben daha önce bir sunucum vardı. Survival oynuyordum. Şimdi oynayamıyorum. Yani 250 dakika bekletiyor. O sunucum çöp mü oldu şimdi dersen yeni sunucu açman gerektiği için. Arkadaşlar sağda kart çıktı. O karttan bizim sunucu nasıl taşınır, yeni bir IP adresine nasıl sunucu bağlanır onu gösterdik. O videoyu izlersen eski hesaplarını da yeni hesaplarına kopyalayabilirsin. Şimdi sunucumuzu oluşturuyoruz.
Evet.
Bak isim, yani isim, sunucunun IP'si falan bunlar Çok bir şey ifade etmiyor. VPN açık. Arkadaşlar bakın. Her Aternos'a girmeden önce her zaman VPN'i açın ve aynı ülkeye bağlanın. Burası çok önemli. Eğer VPN açık olmadan bağlanırsanız o zaman yine 250 dakika bekletir ve tekrar VPN açtığınızda da bu düzelmez. Ondan dolayı VPN
VPN'siz siteye bile girme.
arkadaşlar aynen VPN'siz hiçbir yere girmeyin yani Aternos'la ilgili. Aternos'a girmeyin, siteye girmeyin, hiçbir şey yapmayın.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey, mesela ayarlar. Buradan küçük bir ayarımız var arkadaşlar. Eğer ki sizin Minecraft'ınız premiumlu değilse o zaman burada korsan orijinal olmayan yazısı var. Bunu açmanız lazım. Korsan orijinal olmayanı açacaksınız. Tamam, daha sonra giremezsiniz.
Açmazsanız bağlanamazsınız.
Açmazsanız eğer premiumunuz da yoksa giremezsiniz. Tamam. Ondan dolayı bu çok önemli. Evet arkadaşlar, ayarlarımızı yaptık. Sunucuyu başlatabiliriz. Ancak çok önemli bir püf nokta var. Sunucumuz başladıktan sonra onu anlatacağım size. Şimdi bakın. Sunucu açılsın. 250 dakika bekletmeyecek. Evet, direkt hazırlanıyor kısmına geçti. Sunucu açılsın, çok önemli bir şeyden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu gerçekten yani çok önemli. Yorumlarda falan soruyorsunuz abi böyle oldu böyle oldu falan. Sunucu açılsın, hemen anlatalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sunucumuz açıldı. Şimdi Minecraft'a giriyoruz. Sunucumuza girelim. Şimdi çok önemli püf noktalardan burada bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sunucumuzda lag var. Bu niye var? Çünkü VPN açtığımızda internet bir miktar yavaşlar. Ve bu lag'ı kaldırmak için arkadaşlar biraz bekleyebilirsiniz. Böyle bir miktar beklediğinizde genelde azalıyor arkadaşlar. Ama aynı zamanda toptan çözüm olarak bak şimdi arkadaşlar VPN'i tek bir kere kapatabilirsiniz. O da şimdi. Sunucumuzu açtık. VPN'i kapatabilirsiniz. Fransa'ya mı bağlan? Tamam, kapat. Ama bakın çok aşırı önemli bir şey var burada. VPN'i kapatmışken Aternos'ta hiçbir işlem yapmamanız lazım. Mümkün olduğu kadar yani hiçbir yere tıklamamanız lazım. Eğer mesela durdura bastım mı? Tamam, artık 250 dakika bekleyeceğim. Çünkü VPN kapalıyken Aternos'ta bir işlem yaptım. Ama bunu yapmayacağız. Aternos'ta hiçbir işlem yapmamanız lazım. Burada oynayabilirsiniz tabii ki. Gördüğünüz gibi azaldı yani lag. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lag azaldı bunu yaptığımız için. Çünkü VPN biraz interneti yavaşlatıyor. Ondan dolayı VPN'i kapatabilirsiniz ancak dediğim gibi bakın hiçbir işlem yapmamanız lazım. Eğer ki diyelim ki durduracağım sunucuyu ya da konsoldan bir şey mi yazacağım? VPN'e bağlanıyorum. Daha sonra istediğin işlemi yapabilirsin. Durduracak mısın? VPN'e bağlanıp durdur. Onun dışında arkadaşlar bizim Discord sunucumuz açıldı. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Orada sıkıntı yaşayanlar falan olursa dertlerini çözmeye çalışacağız. Bizim orada yetkililerimiz var. Onlar da yardım etmeye çalışır. Onun dışında arkadaşlar Emre ile Hardcore serisine başlayacağız. Çok eğlenceli olacak. Değil mi Emre? Hardcore bayağı eğlenceli ulan.
Evet.
İşte hardcore ulan.
Aynen, hardcore oynayacağız.
Daha ne istiyorsun ya?
İzlek.
Neyse. Onun dışında bir şey söyleyecek misin?
Evet.
Görüşürük.